21 günlük yoga serimize hoş geldiniz. Bu dersi 21 gün boyunca aksatmadan yaptığınız takdirde yogayı bir alışkanlık olarak hayatınıza sokmuş olacaksınız. O yüzden şimdi önce gözlerimizi kapatalım. Başın tepesinden görünmez bir iple yukarıya doğru çekiliyormuş gibi, kuyruk sokumundan da yere doğru köklerimizi salıyormuş gibi upuzun bir omurgayla güzel bir oturuştayız. Eller dizlerde, burundan nefes al, burundan nefes ver. Şimdi yavaşça çeneyi göğüs kafesine doğru düşür. Ve sağ omza doğru yuvarlamaya başla. Arkada nefes alıp önde nefes veriyorsun. Nefesler akışkan ve burundan girip burundan terk ediyor bedeni. Al nefes, tekrar turu tamamladığın zaman bu sefer sol omza doğru başı çevirmeye devam et. Arkada güzelce nefeslerini al, önde nefes ver. Tekrar turu tamamladığında sağ elini yere yerleştir. Sol kolla yukarıya doğru uza ve sağa doğru üst bedenle eğil. Nefesler akışkan. Aç üst bedeni ve tekrardan yüksel yukarı doğru. Bu sefer sol el parmakları yerde, sağ kolla sola doğru uzanıyorsun. Burada dikkat etmen gereken şey oturma kemiklerin yerde, bedenin sağlam. Ve tekrar yavaşça aldığın nefesle yüksel. Sağ kolu arkada omurgaya destek koy. Sol elle sağ dizden destek alarak arkaya doğru dön.
Nefes alıp vermeye devam et burundan. Ve şimdi yavaşça ortaya doğru dön. Bu sefer sol kol arkada destek, sağ elle sol dize tutunarak arkaya doğru çevir üst bedeni. Aldığın nefesle tekrar ortaya doğru gel ve dört ayağa gel. Ayaklarını uzat. Burada aldığın nefesle göğüs kafesini karşıya doğru aç. Boğazı aç. Verdiğin nefesle sırtı yukarı doğru yuvarla, kuyruk sokumu ve çene içeri doğru girsin. Al nefes, açıl. Ver nefes, sırtı yukarı yuvarla. Al nefes, nötr bir pozisyona doğru gel. Ve buradan sağ bacağı yavaşça arkaya doğru uzat. Topuktan geriye doğru ittirerek aşil tendonunu esnetiyoruz. Ve şimdi bacak değiştir. Bu sefer sol bacağı arkaya doğru uzat. Sol topuktan yere doğru bastırmaya çalışıyorsun. Aşil tendonunu esnetiyorsun. Ve tekrardan gel ortaya. Bu sefer kolları ileriye uzat. Verdiğin nefesle göğüs kafesi ve alın yere doğru yaklaşıyorlar. Aldığın nefesle yavaşça yukarıya doğru yüksel. Elleri bir tık daha kendine doğru çek. Ayak parmaklarını yere tak. Kalçayı yukarı doğru gönder. Omuz başlarından da arkaya doğru esneyerek aşağı bakan köpeğe gel. Burada dizlerini bükebilirsin. Ayaklarla teker teker adım atabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan bacakların arkasını esnet. Nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi ayaklarla yavaş yavaş ellerin arkasına doğru yürü. Üst beden aşağıda. Ellerle dirsekleri yakala. Sağ elle sol dirsek, sol elle sağ dirsek. İstersen stabil kal, istersen sağa sola hafifçe sallan. Nefesler akışkan.
Ve kolları çöz yavaşça, omurgayı yuvarlayarak yukarıya doğru yüksel. Avuç içlerini karşıya doğru aç. Nefesinde kal. Aldığın nefesle kolları yukarı doğru gönder, arkaya esne. Ve dizleri bükerek aşağı doğru eğiliyorsun. Aldığın nefesle yarı yol açıl, eller alt bacaklarda, omurga dümdüz. Başın tepesi karşıya doğru uzuyor. Verdiğin nefesle tekrar aşağı gel. Ayaklarla adım atarak arkaya, aşağı bakan köpeğe doğru getir bedenini. Şimdi sağ ayağı iki elin arasına getir. Aldığın nefesle parmak uçlarına yüksel, göğüs kafesini karşıya aç. Ve verdiğin nefesle sağ ayak tekrar arkaya gidiyor ve aşağı bakan köpek. Şimdi sol bacağı getir öne. Parmak uçlarına kalk, göğüs kafesini karşıya aç. Ver nefes, tekrar sol ayak geriye gidiyor ve aşağı bakan köpektesin. Plank'e doğru gel. Dizlerini yere yerleştir ve dirsekleri arkaya doğru bükerek çaturangadan geç ve kobraya doğru yüksel. Yavaşça tekrar aşağı gel. Dört ayaktan geçerek aşağı bakan köpeğe doğru gel. Ayaklarla tekrar adım atarak ellerin arkasına doğru gel. Üst beden aşağıda. Yarı yol yüksel, eller alt bacaklarda, omurga dümdüz. Ver nefes, aşağı eğil tekrardan. Ve aldığın nefesle dümdüz bir omurgayla kolları iki yandan açarak yukarı doğru yüksel. Avuç içlerini göğüs kafesinin ortasında birleştir. Burundan alıp burundan verdiğin nefese odaklan. Bedenindeki değişimleri hisset, kalp atışını. Tekrar elleri çöz, avuç içleri karşıda. Aldığın nefesle kolları yukarı doğru yükselt, arkaya esne ve avuç içlerini göğüs kafesinin önünden geçirerek öne doğru eğil. Al nefes, yarı yol yüksel. Ver nefes, aşağıdasın ve ayaklarla hop plank'e doğru zıpla ve kalçayı yukarı doğru göndererek aşağı bakan köpeğe gel. Sağ bacağı kaldır, sağ dizi bük ve sağ ayağı iki elin arasına getir. Sol diz yerde, aldığın nefesle kollarla yukarı doğru yüksel.
Ver nefes. Avuç içleri yerde tekrar. Sağ ayak geri gidiyor ve aşağı bakan köpektesin. Bu sefer sol bacağı yükselt. Sol dizi bük ve sol ayak iki elin arasına gelsin. Sağ dizi yavaşça yere bırak ve aldığın nefesle yukarı doğru yüksel kollarla. Nefes al verirken avuç içleri tekrar yerde. Sol ayak sağın yanına gidiyor. Aşağı bakan köpeğe geliyorsun. Plank. Dirsekleri bükerek tam bedenle çaturangayla aşağı in. Ve Sphinx'e doğru gel. Bunun için dirsekler omuz başlarının tam altında, alt kollar birbirine paralel. Omuzların arasından aşağı doğru çökmediğine emin ol. Başın tepesinden yukarıya doğru bir iple çekiliyormuşsun gibi. Nefes al, nefes ver. Yavaşça üst bedeni aşağı doğru bırak. Ellerin yastık olsun başının altında. Güzel nefeslerle doldur bedenini. Ve şimdi elleri kalçanın arkasına doğru gönder. Parmakları birbirine ör. Aldığın nefesle göğüs kafesinden yüksel yukarı doğru. Şimdi sağ bacağı kalçadan yukarı kaldır ve sol bacağı yukarı kaldır. Yukarı doğru kaldır. Hem bacakları hem üst bedeni. Sık tüm sırtını. Güzel bir şekilde odaklan. Ve yavaşça bırak tüm bedeni mata doğru. Başını tekrardan ellerin üzerine koy. Güzel nefesler alıp ver. Eller göğüs kafesinin yanına geliyor. Ayak parmaklarını yere tak. Kalçayı yukarı kaldırarak tekrar aşağı bakan köpektesin. Şimdi sol ayağı iki elin arasına doğru getir. Sağ ayağı yana düşür. Ve aldığın nefesle yüksel, ikinci savaşçıya gel. Kollar birbiriyle hizalı, sol diz bükülü sol bileğin tam üstünde. Ve sol dirseği bükerek sol bacağın üzerine yerleştir. Sağ kolla karşıya doğru uza. Aç burada göğüs kafesini, al nefes. Ve yavaşça yüksel tekrar ikinci savaşçıya. Bu sefer sağ el sağ bacakta, sol kolla arkaya doğru esne. Sanki arkanda bir duvar var ve ona yaslanıyormuşsun gibi. Al nefes, tekrar yüksel. Karşıya bak, avuç içleri yerde ve aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sağ bacak için aynısını yapacağız. Şimdi sağ ayak iki elin arasında, sol ayağı yan düşür. Al nefes, yüksel. İkinci savaşçıya kolları iki yana doğru uzat.
Al nefes. Verirken sağ dirseğini bük yavaşça sağ bacağın üzerine yerleştir. Sol kolla karşıya doğru uza. Al güzelce nefeslerini. Ve yüksel tekrar ikinci savaşçıya. Verirken sol el sol bacakta, sağ kolla arkaya doğru esniyorsun. Sağ diz sağ bileğin hala tam üzerinde. Al nefes, yüksel. Ver nefes, avuç içleri yerde, aşağı bakan köpeğe doğru gel. Burada ellerin arasına bak, dizleri bük, hop öne doğru zıpla, kalçayı yukarı kaldır. Aşağı doğru eğiliyorsun üst bedenle. Ve omurgayı yuvarlayarak şimdi aldığın nefesle yukarı doğru yüksel. Avuç içlerini göğüs kafesinin ortasında birleştir.
Gently separate your feet, turn your toes outwards and come down with your hips to Malasana.
Güzel bir nefesler alıp ver. Ayaklarını mat genişliğinde aç. Ve dizlerden bükülerek aşağı doğru Malasana'ya yerleş. Dirseklerle dizleri ittir arkaya doğru. Ve şimdi verdiğin nefesle kalçayı yere doğru yerleştir. Bacaklarını öne uzat. Ayak parmaklarını flex yap, kendine doğru çek. Oturma kemiklerinin üzerine gel. Omurga dümdüz ve uzun. Aldığın nefesle kollarla yukarı doğru uza. Ver nefes, bacaklara doğru eğil. İstersen burada dizlerini bükebilirsin. Amacımız belimizi düz bir şekilde tutmak ve çok kamburlaşmamaya çalışmak. Dizlerini bükmende hiçbir sakınca yok. Güzel güzel nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi aldığın nefesle sırtını yuvarlayarak yüksel ve sırt üstü bir uzanışa doğru getir bedenini. Dizler bükülü. Ellerle ayak bileklerinden yakala, mesafeni ölç. Avuç içlerini mata yerleştir. Aldığın nefesle kalçayı yukarı doğru gönder. Yarım köprüye gel. Ver nefes, kalçayı indir. Al nefes, yukarı kaldır. Ver nefes, yavaşça indir. Al nefes, yukarı gönder kalçaları. Ver nefes, aşağı doğru yerleştir.
Ve şimdi son kez aldığın nefesle yukarı doğru gönder kalçayı. Yavaşça aşağı indir. Aldığın nefesle kolları iki yana doğru aç. Sol bacağını uzat ve sol elinle sağ dizi sola doğru bastırırken bakışlar sağa doğru dönüyor. Burada önemli olan iki omuz başı da yerde. Aldığın nefesle toparlan, merkezine doğru dön. Sağ bacağı uzat, sol dizi kendine doğru çek. Sağ elle sol dizi sağa doğru bastır. Bakışlarını sola doğru çevir. Yine omuz başlarının yerde kalmasına dikkat et burada. Tekrar aldığın nefesle ortaya doğru gel. Dizleri kendine çek. Şöyle güzelce bir sarıl. Ve ellerle ayakların dışından yakalayarak ayak tabanlarını yukarıya doğru çevir. Happy Baby'ye gel. İzin ver kalçalar aşağı doğru yumuşasın ve esnesin burada. Şimdi tekrar yavaşça bırak ayakları. Dizleri çek kendine doğru, sarıl, başını da kaldır dizlere doğru bir öpücük kondur. Ve tamamen tüm bedeni mata doğru bırak. Eğer üşüyorsan üzerine bir şeyler giyebilirsin, bir battaniye alabilirsin veya ayaklarına çorap giyebilirsin. Hazır olduğunda alıp verdiğin nefeslerle ayakların yavaşça iki yana doğru düşsün. Avuç içleri yukarıya doğru açılsın. Parmaklarının o doğal kıvrımını hisset içeriye doğru. Burundan nefes alıp burundan ver. Ve izin ver, tüm beden gevşiyor ve rahatlıyor. Eğer istersen burada bir süreliğine videoyu durdurup Şavasana'ya devam edebilirsin, ihtiyacın olduğu kadar.
Ve bitirmek istediğinde el ve ayak parmaklarını yavaşça oynat. Kolları yukarı doğru göndererek güzelce esne ve dizlerini kendine çekerek sağa veya sola doğru yuvarlan, bir cenin pozuna doğru gel. Burada bir bedenini, zihnini, duygularını gözlemle. Pratik öncesi ve sonrası ne değişti? Pratiğin bedeninde, zihninde ve duygularında ne gibi etkileri oldu? Ve ellerden aldığın yardımla gel yavaşça bir oturma pozisyonuna doğru, gözler kapalı. Avuç içlerini göğüs kafesinin ortasında birleştir. Namaste. Dersimi benimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederim. Eğer ki her çarşamba bu videolardan istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve lütfen videomu beğenerek ihtiyacı olduğunu düşündüklerinizle paylaşın. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere.